Değerli başkanlarım, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu geleneksel divan başkanları toplantısı vesilesiyle Trabzon'da ikinci toplantımız.
Sayın Başkanım, değerli divan başkanları ve yöneticilerimiz, öncelikle hoş geldiniz. Divan kurulları kulüplerde sahiplenmenin en üst seviyede olduğu kurullar. Kulüp spor yöneticiliğinde en önemli şey geçmiş hafıza, bilgi, birikim ve bunların hepsi divan kurullarında mevcut. Biz bu anlamda divan kurulumuzdan Sayın Başkanımızın nezdinde çok faydalandık. Özellikle şampiyonluk hikayesi yazdığımız geçen yıl 2018'den başlayan hem ekonomik hem idari hem sportif anlamda çok çöküntüler yaşadığımız dönemde divan kurulu her zaman bize destek oldu. Fikirleriyle görüş alışverişleri yaparak çok ciddi ivmeler kazandık.
Değerli Başkanımızın, Zeyyat Bey'in de söylediği gibi divanlar kulüplerin aksakallarıdır.
Türk futboluna katkısı olmayan cümleleri kurmaktan imtina etmekte yarar var. Çünkü neticede biz sadece mevcut olan yönetimi değil, gelecek olan yönetimin de ne miras alacağını düşünmek zorundayız.